Adalet Bakanlığı infaz yasasında değişikliğe gitmeye hazırlanıyor. İddiaya göre cezalarda erteleme ve denetimli serbestlik kuralları yeniden belirlenecek. İki yılın altındaki cezalarda suçlu belli bir süre hapiste kalacak. Yeni düzenleme için Avrupa'daki örnekler incelenirken düzenlemeyle toplumdaki cezasızlık algısının ortadan kaldırılmasının hedeflendiği belirtiliyor.
İnfaz sistemimizde cezasızlık algısını ortadan kaldırmak maksadıyla cezası az olan suçlarda yeni bir infaz uygulamasını gündeme getirmeyi ve Türkiye'ye kazandırmayı düşünüyoruz.
Adalet Bakanı Bekir Bozdağ katıldığı bir toplantıda yeni infaz yasası üzerinde çalıştıklarını açıkladı. Bozdağ'ın Türkiye'nin gündemine getirmeyi düşünüyoruz dediği yeni infaz sisteminde erteleme veya denetimli serbestlik kurallarının yeniden belirleneceği öne sürülüyor. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu imzasıyla yayınlanan habere göre bazı suçlar için ertelemenin kaldırılması ve suç işleyen birinin bir gün bile olsa hapse girmesi planlanıyor.
Bizde neredeyse düşük cezalarda infaz yok.
Habere göre iki yılın altındaki bazı suçlar erteleme kapsamından çıkarılacak, yeni infaz hesaplamasıyla suçlu belli bir süre için hapiste kalacak.
Yeni düzenlemede dünya örneklerine de bakıyoruz. Cezası az olanların belki bir kısmında deliksiz infaz, tam infaz.
Yeni sistem için Avrupa'daki örnekler incelenirken Avrupa Birliği ülkelerindeki rehabilitasyon sisteminin Türkiye'de de uygulanacağı ifade ediliyor. Avrupa'daki gibi cezanın bir bölümü için kamu hizmetinde çalıştırma gibi yöntemlerin devreye sokulacağı aktarılıyor.
Özellikle kadına karşı şiddet ve pek çok başka e, suçların işlenmesine baktığımızda vaktinde tedbir alınmış olsa, hukuk müesseseleri buna izin vermiş olsa belki daha büyüklerinin işlenmesi engel olunabilir mi diye de sormadan edemiyoruz.
Başta kadın örgütleri olmak üzere muhalefet, kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarlarında iktidarı cezasızlıkla suçluyor. Gazeteye konuşan A K P kaynakları yapılacak düzenlemeyle cezasızlık algısını ortadan kaldırmanın hedeflendiğini öne sürdü. Mevcut infaz düzenlemesinde tehdit, hakaret gibi suçlarda suçu işleyen hapse girmezken, yapılacak düzenlemeyle bu suçları işleyenlere yönelik ev hapsi gibi formüllerin üzerinde çalışıldığı belirtiliyor.